Bir zamanlar yemyeşil ormanın kenarında küçük bir köy vardı. Bu köyde herkesin çok sevdiği, parlak mavi bir şapka takan küçük bir kız yaşardı. Adı Yıldız'dı. Ona herkes Küçük Mavi Şapkalı Yıldız derdi. O mavi şapka Yıldız'ın annesinden kalmıştı ve ona cesaret, sevgi ve umut verirdi. Bir sabah Yıldız'ın annesi ona seslendi. "Yıldız, büyükannen hasta oldu. Ona taze pişmiş kek ve ballı süt götürür müsün? Ama yoldan sapma, ormanda dikkatli ol ve kimseyle konuşma." Yıldız annesine söz verdi ve sepetini alarak yola çıktı. Ormanın içinden yürürken kuşların cıvıltısı ve yaprakların hışırtısı arasında ilerliyordu. Aniden karşısına kurnaz tilki çıktı. Tilki tatlı bir sesle, "Nereye böyle aceleyle gidiyorsun, küçük mavi şapkalı?" diye sordu. Yıldız annesinin sözlerini hatırladı ve cevap vermedi. Yoluna devam etti. Tilki onu durdurmak için bir plan yaptı. "Büyükannenin evine giden yolda güzel çiçekler var. Biraz toplasaydın ne güzel olurdu," dedi. Yıldız kararlıydı. "Teşekkür ederim ama yoldan sapmam," dedi ve yürümeye devam etti. Tilki daha hızlı bir yol bularak büyükannenin evine gitti. Kapıyı çaldı ama büyükannesi kapıyı açmadı. Çünkü tilkinin kurnazca planını anlamıştı. Büyükannenin kapısını sıkıca kilitledi. Tam o sırada yaşlı ve bilge baykuş Yıldız'ın yanına geldi. "Ormanda gizli bir patika var. Oradan git. Bu yol seni güvenle büyükannene götürür," dedi. Yıldız baykuşun önerdiği patikaya yöneldi. Patika çiçeklerle dolu, sessiz ve huzurluydu. Yıldız sonunda büyükannenin evine ulaştı. Kapıyı çaldı ve büyükannesi kapıyı açtı. Yıldız sepeti uzattı. Birlikte keklerini yediler, ballı sütlerini içtiler. Büyükannesi, "Cesaretin ve dikkatli olman seni korudu," dedi. Günün sonunda Yıldız eve dönerken annesine yaşadığı macerayı anlattı. Annesi onu sımsıkı sarıldı ve "Ormanda dikkatli olman çok önemli ama cesaretin ve aklın seni her zaman korur," dedi. Bundan sonra küçük mavi şapkalı Yıldız, doğanın güzelliklerine saygılı, dikkatli ve cesur biri oldu ve mavi şapkasıyla birlikte ormanın gizemli yollarında yürümeye devam etti.